15 Temmuz gecesi yaşanan darbe girişiminden sonra İzmir'de sendikalar, odalar ve siyasi parti temsilcileriyle darbe girişimini ve ondan sonra yaşanan süreci konuşacağız.
Başarısız bu darbe girişimi AKP tarafından, AKP diktatörlüğü, tek adam, tek parti diktatörlüğü fırsata çevirdi. Yapmak istedi. Bugüne kadar yaptığı emekçilere, her kesimde yaptığı saldırılar için bir fırsat oldu. Daha çok saldırmaya başladı. Bu 3 gün içerisinde de kutuplaşma politikalarını, önceden yaptığı kutuplaşma politikalarını bugün daha çok sık görüyoruz. Birçok insanları sokağa çağırarak kutuplaşma politikalarını devam ediyor. Sokağa çıkan bu gelişigüzel insanlar içerisinde her kesimden böyle paramilitarist güçlerin olduğu söyleniyor. Daha önce Suriye'ye gidip eğitim görmüş, savaşmış insanların olduğu söyleniyor. Bunlar darbeye karışan askerleri işte linç etmeleri, boğazlarını kesmeleri. O askere emir verilmişti, oraya gitmiştir. Emir verenlerle bir şey yapsınlar, neyse hesaplasınlar hukuk içerisinde. Sonuçta bu darbe sonuç olarak emekçilerin çıkar için olmayacaktı. Yani bu başarısız darbe gerçekleşseydi yine emekçilere saldırı devam edecekti. Gerçekleşmedi. AKP bunu fırsata dönüştü. Daha çok saldırmaya başladı. Hak ve özgürlükleri tamamen ortadan kaldırmaya çalıştı. Yarın sokağa çıkmak isteyen, demokrasi isteyen, kendi talepleri için mücadele etmek isteyenlere şu gelecek: sokak tehlikeli, gelmeyin diyecek. Yine daha önceden sokağa çıkmanın şey olduğunu, kötü bir şey olduğunu AKP her zaman söylüyordu. Nedir? İşçilerin işte 1 Mayıs'ta bile Taksim'e çıkmasının yanlış olduğunu söylüyordu ama bugün Tayyip Erdoğan sokağa çağırıyor, Taksim'e çıkın diyor. İşte barış nöbeti, demokrasi nöbeti diyor. Hangi barıştan bahsediyor şey? AKP. AKP'nin barış anlayışı belli, savaştır. Süren bir savaşla Kürdistan'da bombalıyor. Çevredeki Orta Doğu'daki AKP'nin rolü belli. Savaştan yana bir politika izliyor. Demokrasi denen herhangi bir şey yok. Demokrasi kazan diyor ama şimdi demokrasi yok ki kazansın. Yani darbeden önce demokrasi mi vardı? Yok. O zaman hangi demokrasi kazandı? Var olan kırıntıları bile ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ama biz Emek Partisi olarak her türlü darbeye karşıyız. Ne olursa olsun, kime karşı yapılırsa yapsın, askeri darbelere karşı, cuntaya karşı dün olduğu gibi bugün de karşıyız. Ama aynı zamanda AKP diktatörlüğüne de, tek parti diktatörlüğüne de, sivil darbelere de karşı, her türlü darbeye karşı. Bunun tek panzehri demokrasi mücadelesini yükseltmek. Bu da işçi, emekçilere düşüyor. Birlikte mücadele, birlikte güçlerimizi birleştirme, ortak mücadele zeminlerini oluşturmamızdan geçiyor. Bunlar püskürtmenin tek yönü bu. Bununla ilgili yapmak istediğimiz İzmir'de en geniş emek ve demokrasi güçlerinin birliğini sağlamak, ortak mücadele yapmasını sağlamak. Aynı zamanda partimizde tüm alanlarda, fabrikalarda, okullarda, semtlerde bu hem başarısız darbe girişiminin nedenlerini anlatacağız. AKP'nin tek parti diktatörlüğü, tek kişi diktatörlüğünün sonuçlarını anlatacağız. Bu nedenle gazetemizde, bildirilerimizde, halk toplantılarıyla birebir şeylerle yüz yüze gelerek emekçilere mesele anlatacağız. Yani onlar diyeceğiz tek kurtuluş bu baskıdan ne AKP diktatörlüğü ne askeri diktatörlük, tek kurtuluş kendi gücümüzde, kendi birliğimizde, demokrasi mücadelesinde bağımsız ve demokratik bir ülke yaratma konusunda çalışmalarımızı devam edeceğiz.
Darbe girişiminden bugüne yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi darbenin ilk günlerinden itibaren, ilk saatlerinden itibaren bir tedirginlik, korkudan ziyade bugüne kadar belirli kazanımlarla elde etmiş olduğumuz, haliyle mücadelesini verdiğimiz birçok haklarımızın, özgürlüklerimizin tamamen ortadan kaldırılacağı 12 Eylül sürecini yaşayan bir kişi olarak o tedirginliği yaşadım. Bundan dolayı da kesinlikle ne askeri darbe ne sivil darbe, demokratik bir şekilde halkların birlikte yaşayabileceği, eşit olarak yaşayabileceği bir sistemin, parlamenter sistemin olabilmesi için neler yapılabileceği konusundaki düşüncelerimi tekrardan bir gözden geçirmek durumunda kaldım.
Peki yeni darbe girişimlerinin olmaması için sizce neler yapılmalı?
Evet, yeni darbe girişimlerinin olmaması için demokrasi güçlerinin farklılıklarını, belirli ölçülerde farklılıklarını bir kenara bırakarak ortaklaşa yapabilecekleri demokrasi adına, temel hak ve özgürlükleri adına ortaklaşa yapabileceklerini ön plana çıkartarak bu mücadeleyi vermesi ve demokratik bir sistemin yerleşmesi, parlamenter bir sistemin yerleşmesi için güç birliğinin oluşturulması gerekir. Şu andan itibaren de bizim bu çerçevede kenetlenmemiz ve güç birliği içerisinde, demokrasi güç birliği içerisinde bu çalışmaları acilen hayata geçirmemiz gerekiyor. Çünkü farklılıklarımız zenginliklerimizdir diyeceğiz ama ortaklaşma noktasındaki noktaları da ön plana çıkartmak zorundayız. Ve bunları yapabildiğimiz ölçüde biz ancak demokrasiyi gerçek anlamda Türkiye'de yaşama geçirebiliriz.
Darbe gününden bugüne yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, darbe bütün demokrasiye yapılan bir darbeydi. O açıdan biz darbeyi ilk günden beri amasız, şartsız hayır dedik ve karşı çıktık. Yalnız darbe sonrası ortaya çıkan tablo bizim açımızdan ve demokrasi güçleri açısından ürkütücü bir tablodur. Bu tablonun bir an önce değiştirilmesi gerekiyor. Yine demokrasi güçlerinin özellikle sokağı bir bütün olarak bu güruha teslim etmeme konusunda kararlı bir duruş sergilemesi gerekiyor. Ortaya çıkan tablo maalesef demokrasiyi güçlendiren darbeleri ortadan kaldıran bir tablo değil. Bu manada farklı darbe yapılarının kendilerini yeniden ikame etmeleri ve güçlendirmeleri gibi bir tablodur. Biz 7 Haziran sonrası ortaya çıkan tablonun bir bütün olarak darbe süreci ve darbe tablosu olduğunu söylemiştik. Bu düşüncemiz ne yazık ki pratikte doğrulandı ve halen bunun nüveleri, bunun sokaktaki yansımaları görülüyor. Demokrasi güçleri olarak bir bütün omuz omuza bu sürece karşı durmanın zorunlu bir süreç olduğu açıktır, ortadadır.